Oo, tanıtma başlasın. Senin adın ne?
Benim adım.
Sen siyah oturuyor. Kimsin? Adın ne? Adım.
Adım Şerif.
Senin adın Şerif mi?
Evet.
Senin adın?
Gergo.
Oo Gergo, aferin. Sen terzi terzi.
Ay, benim adım satılmış.
Ay sen terzisin.
Terzi satılmış.
Oo. Pense. Senin adın Pense.
Ay, benim adım Penseci. Aşağıda da Smeagol var. Onun adı Hayır, onun adı Pisicik.
Oo Mehmet. Pisicik. Şu adamı eler misin? Eledi bile.
Eğlenmedim lan, beni ısıracaktı.
Hadi en üst kata uçun. Aa, çok uykum geliyor. Uyudum Yusuf, neden söyleyeyim mi? Herkes en üst kata çıksın. Gergo da şuraya çıksın, çok komik olur. Ay Gergo şuraya. Ha, buraya oluyormuş. Sığmaz ki Yusuf. Şuraya sığar. Pense bir alt katta olsun. İstediğin zaman hemen götür. O, Gergo iyi misin? Gergo. Sesler geliyor.
Abi. Abi.
Gergo. Gergo'yu da elediniz.
O biliyor musun? Çok iyi bir yer buldum.
Oo Gergo aferin.
Gizli.
Hadi dövüş başlasın.
Du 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 du. O kale. Hop. Du du du.
Ne yapıyorsun penseyle? Öldü. Öldü. Pisicik. Al pisicik. Tatlı pisicik. Öyle yenmez. Ben şunu pişireyim. Burayı mangal yaptım çünkü. O. Terzi.
Olmuş.
Gel. Gergo geliyor. Gergo geldi.
Hop alayım şunu.
Pense aldı Gergo. Terzi satılmışı. Elen, senin adın terzi olmalıydı. Terzi olmadığı için elenmelisin.
Boyinkleme olamaz.
Evet, siz ikiniz kaldınız. Kutsal boynuz adına. Neredesin? Dur Raptor. Kutsal boynuz adına. Gergo. Pisicik doyuyormuş. Gergo.
Gergo, Gergo. Hadi. Gergo kazanacak unutma. Gergo, Gergo. Gergo kutsal boynuzunu kullan.
Hadi ateşe at.
Gergo, Gergo kutsal boynuz adına. Oy, oy, ne oluyor, ne oluyor? Gergo kazandı. Evet. Şimdi pişirmeye götüreyim. Hadi pişireceği son yemeğimizi de izleyelim. Evet. Şimdi bitiyoruz ama Gergo ya bir soru soracağım. Gergo, Mergo, Çergo. Ne düşünüyorsun o?
Bu kesin bu yarışmayı beraberliği olacak. Son tur.
Ben de öyle düşünüyorum. Hadi güle güle.
Pisicik. Meyvelerini görmedik.
Pisicik dur. Pisicik yıkılacak. Pisicik. Tamam hadi bitsin mi?
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Ben tutalım. Hadi. Ben tutalım.